Arkadaşlar öncelikle Songül yüzünden artık Yemin dizisini izlemek istemiyoruz diyenler ve bir an önce artık Yemin dizisinden Songül'ün ayrılmasını isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, ilk önce Yemin dizisinden Songül mü ayrılmalı yoksa Kumru mu ayrılmalı? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Öncelikle Songül yüzünden kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde neler yaşanacak? Ve herkesin artık iyice sinirini bozmaya başlayan Songül yeni bölümlerde tüm oyunlar ortaya çıkacak mı? Ve Feride ile ilgili tüm gerçekleri öğrenmek isteyen Emir yeni bölümlerde Feride ile arasında neler yaşanacak? Ve arkadaşlar diğer taraftan Melike'nin düştüğü durumu üzülenler, Songül'ün Melike'ye yaptığı hareketlere sinir olanlar videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim. Ve arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İlk başta Kumru ve daha sonra Songül yüzünden kötü ve mutsuz bölümlerine devam eden Yemin dizisi yeni bölümlerde arkadaşlar Songül ne kadar oyunlarına devam etse de Songül'ün yeni bölümlerde tüm oyunlarını ortaya çıkarmaya başlayan Oya olacak arkadaşlar. Arkadaşlar Songül konağa gelmesiyle beraber Songül'ü sevmeyen ve Songül'den her zaman şüphelenen Oya tüm oyunlarını Songül'ün ortaya çıkarmadan Songül'ün peşini bırakmayacak arkadaşlar. Ve yeni bölümlerde ise arkadaşlar artık yeni oyunlarına devam ederken Songül bir açık verecek. Oya ise artık Songül'ü affetmeyecek. Bu açığını yakalayıp Songül'ün yavaş yavaş sonunu getirecek. Ve yaşanan bu olaylarla beraber Songül'ün sonu gelirken diğer taraftan Feride ise tüm gerçekleri Emir'e anlatacak ve Emir ile Feride arasında güzel bölümler de bizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar siz de yeni bölümlerde artık Songül'ü Yemin dizisinde görmek istemiyoruz diyorsanız ve Melike ile Hikmet Bey'in evlenmesini istiyoruz diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Ve Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.